Esselamu aleyküm ya asdikai. Herkese merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf Anadolu İmam-Hatip Lisesi Arapça ders kitabında sayfa seksen dörtteki metni tercüme ettik sizler için. Sonrasında alıştırmalarını yaptık ve de gramer konusu olan kâneyi açıkladık. Herkese faydalı olması ümidiyle. Şimdi metnimizi okuyalım. İstemi' dinle, ilel hivaril ati, gelen parçayı, thumma qra'hu, sonra onu oku. Hüseyin, eyne kunte emsi? Dün neredeydin? Mahmud, kuntu fi suqil masnuatil yedeviyeti. El ürünleri çarşısındaydım. Hüseyin, ماذا تفعل هناك? Orada ne yapıyorsun? Mahmud, kâne hunâke ihtifalun. Orada bir kutlama vardı. Bimunasebeti iftitahi suqil masnuatil yedeviyeti emsi. Dün el ürünleri çarşısı açılışı münasebetiyle orada bir kutlama vardı. Ve zehebtu ma'a validi. Babamla birlikte gittim. İlel ihtifali, kutlamaya, bihâzihil münasebeti, bu münasebetle. Hüseyin, limaza ismuhu suqul masnuatil yedeviyeti? Niçin onun ismi el sanatları çarşısı? Mahmud, kânen nâsu yasna'ûne, İnsanlar yapıyorlardı. El kesire minel edevati vel eşyai, eşya ve aletlerden çoğunu, bi eydihim, elleriyle, fil kadimi, eskiden. Ve kânel ecdadu yuhafizûne, ve ecdat koruyorlardı. Ala hâzihi sınâati, bu sanatları, vel âne, ve şimdi, asbahat, oldu, amelen, bir iş, lil âbâi, babaları için, vel ebnâi, ve oğulları için. Hüseyin, semi'tu, duydum, enne sınâ'atel melâbisi, elbiselerin üretimini, kânet yedeviyeten, el ile olduğunu, ve kezâlike, ve aynı şekilde, sınâ'ate seccadi, halıların üretimi de el ile olduğunu. Mahmud, Hâzâ sahihun. Bu doğru. Ve kânû yestahdimunə ve kullanıyorlardı. Culûdel hayavanâti hayvanların derilerini fi sınââtil yedeviyeti eydan. El sanatlarında da aynı şekilde. Ve kânetil avâsimul İslamiyyetu İslam başkentleri idi. Teştehiru ünlenir idi. Bihâzihi sınââti bu sanatlarla. Ke Dimeşka, Dimeşk gibi ve Bagdad'a ve Bağdat gibi ve İstanbul'a ve İstanbul gibi. Hüseyin, Maşallah. Kânen nâsu ya'rifûne. İnsanlar biliyorlardı. Ba'da sınâati. Bazı sanatları. Mahmud, Taban, elbette. Vel kethiru mine's sınâati. Sanatlardan çoğunu yestahdimuha onu kullanır. Ennâsu insanlar fi hayatihim hayatlarında hatta l'âne şu ana kadar kel atbâki tabaklar gibi ve ba'dil edevatil uhra ve bazı diğer aletler gibi. Ve fi nihayetil ihtifali kutlamanın sonunda vezza'u dağıttılar el haleviyyati şa'biyete yöresel tatlılarını alen-nasil mevcudine bulunan insanlara. Şimdi etkinliklerimize geçelim. Öncelikle soru cevap kısmındayız. Ecib anil es'iletil atiyeti hasebel hivari. Gelen soruları parçaya göre cevapla. Birinci sorudan başlayalım. Eyne kâne Mahmudun emsi? Mahmud dün neredeydi?
El ürünleri çarşısındaydı hocam.
Ben Arapçasını söyleyeyim. Kâne Mahmudun emsi fi suqil masnuatil yedeviyeti. Mahmud dün el ürünleri çarşısındaydı. İkinci sorumuz. Ma münasebetul ihtifali lezî zehebe ileyhi Mahmud? Mahmud'un gittiği kutlamanın münasebeti neydi? Mahmud kutlamaya ne için gitmişti?
Çarşının açılışı için hocam.
Tamam, Arapçasını söyleyelim. İftitahu suqil masnuatil yedeviyeti. El sanatları çarşısının açılışı. Üçüncü soru. ماذا كان الناس يستخدمون في الصناعة؟ İnsanlar sanatta ne kullanıyordu? Hatırlayalım, ne kullanıyorlardı o zamanlar?
Hayvanların derilerini.
Evet, hayvanların derilerini kullanıyorlardı. Hemen cümle içerisinde kullanalım. Kânû yestahdimune culûdel hayavanati. Hayvanların derilerini kullanıyorlardı. ما العواصم الإسلامية التي كانت تشتهر بالصناعات اليدوية؟ El sanatlarıyla meşhur olan İslami başkentler nelerdir?
Dimeşk, İstanbul ve Bağdat.
Bunu da hemen cümle içerisinde kuralım. Hiye, onlar, Dimeşk ve Bağdad ve İstanbul. Son sorumuz. ما الصناعة التي يستخدمها الناس حتى الآن في حياتهم؟ İnsanların bugüne kadar hayatlarında kullandığı sanatlar nelerdir? Nelerdi bunlar? Bazıları günümüze kadar gelmişti.
Tabaklar ve bazı aletlerdi.
Evet, doğru. Hiyel atbaku ve ba'dul edevati. Tabak ve bazı aletler. Şimdi diğer etkinliğimizi de yapalım. Şimdi ben okuyacağım. Sizler de doğru ya da yanlış olduğunu söyleyin. ذهب حسين مع والده إلى الاحتفال. Hüseyin babasıyla birlikte kutlamaya gitti. Doğru mu yanlış mı?
Doğru hocam.
Evet, doğru. Hemen doğru işaretimizi koyalım. كان الإنسان يستخدم الآلة في الصناعة اليدوية. İnsan el sanatında aleti kullanıyor idi. Bu doğru mu, yanlış mı?
Yanlış.
Ne kullanıyorlardı?
Hayvan derilerini.
Evet, yanlış. Buna çarpı işareti koyalım. Diğerine geçelim. كان الناس في الماضي يستخدمون جلود الحيوانات في الصناعة. İnsanlar geçmişte sanatta hayvan derilerini kullanıyorlardı. Az önce cevaplamıştık bunu.
Doğru.
Evet, doğru. وزعوا الحلويات الشعبية في بداية الاحتفال.
Açılışın başında yöresel tatlılar dağıttılar. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Ne zaman dağıtmışlardı?
Kutlamanın sonunda.
Evet, doğru. Kutlamanın sonunda dağıtmışlardı. O yüzden yanlış. أصبحت الصناعة في هذا الوقت عملا للآباء والأبناء. Sanat bu zamanda çocukları ve babaları için bir iş oldu. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Evet, buna da doğru işaretimizi koyalım. Bu etkinliğimiz de burada bitti. Şimdi dil bilgisi konumuza geçelim. Geçen hafta hangi konuyu işlemiştik?
Kâne'yi hocam.
Evet, kâne konusunu işlemiştik. Peki hatırlıyor muyuz? Kısa bir hatırlatma yapalım mı?
Yapalım hocam.
Tamam, şimdi hemen bir kâneyi hatırlayalım. Sonrasında üzerine bir şeyler ekleyerek dersimizi bitirelim. Şimdi tahtada görüyorsunuz iki tane cümlemiz var. İlk cümleyi okur musun?
El veledu sagirun.
Evet. El-veledu sagirun. Çocuk küçüktür. Bu cümleye biz ne cümlesi diyorduk?
İsim cümlesi.
Neden isim cümlesi diyoruz?
E, isimle başladığı için.
Evet, doğru. İsimle başladığı için. Fiille başlasaydı fiil cümlesi diyecektik. İsim cümlesi nelerden oluşuyordu?
Mübteda ve haber.
Evet, yazmışım oraya. İkinci maddemizde müpteda ve haberden oluşur. Müpteda ve haber merfudur. Gördüğümüz gibi el-veledu sagirun. İkisinin de harekesi merfu. Peki şimdi kâneli cümlemize bakalım. Kânel veledu sagiran. Cümlenin anlamı çocuk küçük idi. Buradaki kâne idi anlamına geliyor ve isim cümlesinin başına geliyor. Peki ne gibi değişiklikler olmuş burada?
Sagirun iken sagiran olmuş hocam.
Evet. Peki müptedada herhangi bir değişiklik var mı?
Hayır.
Bu sefer kâneden sonra geldiği için müptedaya kânenin ismi demeye başladık. Sonrasında sagiran şeklinde bir değişiklik oldu. Haberi nasbetti. Buna ne diyoruz peki?
Kâne'nin haberi.
Evet, kânenin haberi olarak adlandırıyoruz.
Burada anlaşılmayan herhangi bir şey var mı?
Hayır hocam.
O zaman şimdi başka bir konuya geçelim. Kâne'nin mazi çekimlerini ele alalım. Şimdi çekim tablomuza geldik. Aynı mazi fiil çekim tablosuna benziyor değil mi?
Evet hocam.
Mazi fiil çekimlerini hatırlıyor muyuz?
Evet hocam.
Peki bir hatırlatabilir misin bize?
Ketebe, ketebe, ketebu.
Doğru, tamam. Peki şimdi hemen kâne'nin çekimlerine bakalım. Benziyorlar mı? Bir karşılaştıralım. Ezberlemesi aynı mazi fiil çekimi kadar kolay. Kâne, kâne, kânu. Nasıl? Kolay mı?
Evet.
Peki o zaman hemen devam edelim. Kânet, kânete, kunne, kunte, kuntuma, kuntum, kunti, kuntuma, kuntunne, kuntu, kunna, kunna. Şimdi anlamını vererek çekimleyeceğim. Sonrasında da sizlere çekimletebilirim. Kâne, o erkek idi. Kâne, o iki erkek idiler. Kânu, o erkekler idiler. Kânet, o bayan idi. Kânete, o iki bayan idiler. Kunne, o bayanlar idiler. Kunte, sen idin. Kuntuma, siz ikiniz idiniz. Kuntum, siz idiniz. Kunti, sen bayan idin. Kuntuma, siz iki bayan idiniz. Kuntunne, siz bayanlar idiniz. Kuntu, ben idim. Kunne, kunne, biz idik. Şimdi böyle çok anlamsız gibi gelebilir ama birazdan örneklerle birlikte görünce pekiştirmiş olacağız. Bir kere de sen okumak ister misin anlamlarını vermeden? Fiil çekimleri gibi aynı o şekilde.
Tamam hocam.
Kâne, kâne, kânû, kânet, kânete, kunne, kunte, kuntuma, kuntum, kunti, kuntuma, kuntunne, kuntu, kunna, kunna.
Evet, burada herhangi bir sorun var mı?
Hayır hocam.
O zaman hemen örneklerimize geçelim. Şimdi burada üç tane örneğimiz var. İlk cümleyi ben okuyayım. El bintu saidetun. Anlamını verebilecek olan var mı?
Kız mutludur.
Evet, doğru Hanne. Peki bunu kız mutlu idi nasıl diyebiliriz?
Başına kâne getirerek.
Evet, isim cümlesinin önüne kâne getirmemiz gerekiyor. Peki bu bayan olduğu için o bayan şeklinde hitabımız nasıldı?
Kânet.
Evet, hemen cümlemizi yapalım. Peki cümlede ne gibi değişiklik bekliyoruz?
E, müpteda aynı kalacak, haberin e, haberi nasbedecek.
Evet. O zaman cümlemizi okuyalım. Kânet el bintu saideten. Peki anlam ne oldu şimdi?
Kız mutluydu.
Evet, mutlu idi. İkinci örneğimiz el beytu nazifun. Manası nedir?
Ev temizdir.
Evet, doğru. Şimdi bunu ev temiz idi şekline getirelim. Başına bir kâne getireceğiz. Ev dişi mi, erkek mi?
Erkek.
Peki erkek olduğu için ne dememiz lazım?
Kâne.
Evet. Kânel beytu nazifen. Değil mi? Ona dikkat ediyoruz.
Evet.
Ev temiz idi. Burada herhangi bir sıkıntı var mı?
Hayır.
Şimdi son örneğimize geçelim. Ene maridun.
Ben hastayım.
Evet. Ben hastaydım şeklinde nasıl çevireceğiz?
Kâne getirerek.
Evet, kâneyi bu sefer ben şeklinde nasıl getirmemiz lazım?
Kuntu.
Evet, doğru. Kuntu şeklinde. Kuntu maridan. Ben hasta idim. Evet, bu kadar basit. Herhangi bir sorun var mı anlaşılmayan bir yer?
Hayır.